Sizi Sakarya'ya götüreceğiz. Sakarya'da kaydedilen skandal bir görüntü var. Elimize ulaştığında hepimiz şoke olduk. Bir grup kendini bilmez. Hasta bir ineğe zorla alkol içirdi. Kahkahalar atarak yaptıkları bu zorbalığı kaydedip sosyal medyada paylaştılar, üstelik pişkince. Hızla yayıldı bu görüntüler, tepkiler arttı ve savcılık hemen harekete geçti. Peki sonrasında neler mi yaşandı? İzleyelim.
Dur, dur, dur. Oğlum kalkmıyor, kalkmıyor, kalkmıyor.
Kahkahalar atıp bu görüntüleri kaydettiler. Kendini bilmez bir grup yerinden kalkamayan hayvana eğlence olsun diye zorla alkol içirdi.
Sarhoş oldu, daha hiç kalkmaz.
Skandal görüntü Akyazı'da kaydedildi. İddiaya göre hayvan alım satımı yapan bir grup eğlence olsun diye akıl almaz bir işkence imza attı.
Kalkmıyor. Keselim bunu, keselim.
Aralarından biri ticaretini yaptıkları ineğe zorla alkol içirirken diğerleri de gülerek onu kayda aldı. Yetmedi, o görüntüleri de marifetmiş gibi sosyal medyada paylaştılar.
Oğlum kalkmıyor, kalkmıyor, kalkmıyor.
Yerden kalkamayan ineğin alkol aldıktan sonra bir daha hiç kalkamayacağını söyleyerek kendilerince dalgada geçtiler.
Sarhoş oldu, daha hiç kalkmaz.
Ancak o skandal görüntüler sosyal medyada büyük tepki topladı. Yapılan eziyete onlardan başka hiç kimse gülmedi. Harekete geçen Sakarya Cumhuriyet Başsavcılığı olaya ilişkin soruşturma başlattı.
Kalkmıyor. Keselim bunu, keselim.
Görüntülerdeki dört kendini bilmez kısa sürede yakalanıp gözaltına alındıktan sonra adliyeye sevk edildi. İfadelerinin ardından serbest bırakılan dört şüpheliye Akyazı Kaymakamlığı toplam on sekiz bin iki yüz on altı lira idari para cezası kesti.